Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. İstediğiniz oyunları bana yorumlarda yazabilirsiniz. Ben o oyunları da oynarım. Minecraft, Clash Royale, başka oyunları da oynarım. Siz yazmayı unutmayın. Siz yazana kadar ben Brawl Stars'a devam edeceğim. Belki Minecraft'a geçebilirim, Clash Royale'e geçebilirim. Her hangi FIFA'ya bile geçebilirim. Hadi Dog'la sana bu şeyde map'te Dog geçer. Hadi maça girelim. Su sesi. Hayır ya, öldürdü. Allah, arkaya düşüyordum. Arkası deniz zaten. Arkaya düşersen büyük patlar. Hayattan giderim vallahi. O kocaman deniz anası var. Hoppa. Sen öldün. Zıp zıp su sesi. Hadi anne banyoya deli. Deli varsa benimle. Hadi bir el. Gol be. Arkadaşlar bu maçtan sonra size bir şey göstereyim de. Bir de videonun ortasında her an bir şifre verebilirim. O şifreyi yazan herkese yorumlara kalp bırakıp bir de kanallarına abone olacağım. Bunun da haberi sizde kalsın. Sonra geçip şey yapıp durmayın. Hem abone olacağım hem de sizi kalpleyeceğim. Ya sen kimi öldürüyorsun? Tam gol attı. Maç bitti. Arkadaşlar göstereceğim bir şey. Oo, 35 kadem olmuş. Arkadaşlar, beni arkadaş eklemek isteyenler için kare kodumu göstereyim. Kare kod değil de hatta dur. Burada işte. Arkadaş kodun hepsine bakıyorum. Arkadaşlar ben bu kulübü video başlamadan hemen 5 dakika önce kurdum. Bu kulübe gelin, siz de mega kumbara katılın. Gelen herkese kıdemli üye ücretsiz. Gelin, hem kasarız hem etkinlikler yaparız. Turnuvalar yapacağız. Sadece takipçilerim buraya gelirsin. Takipçim dedi, takipçilerimle burada turnuvalar yapacağız, çekilişler yapacağız, her şeyi yapacağız. Gelmeyi unutmayın. Neyse, ikinci maçımız. Birkaç maç oynarız. Sonrasına bakarız.
Amacımız 30.000 kupa olmak bugün ama şimdi değil. Şimdi direkt yapamam. Gol. Bu gol attı. Aslında ne bakon diye isim de olmaz ama neyse. Şu sesi. Hayır, öldürdü ya. Gol gol. Ben öldürmeyip kaleye gitseydi tutardı. Tekrar oyna. <coughs> Arkadaşlar yorumlarda bir de bana kamera işte böyle ekipmanlar önerebilir misiniz? Ben çok bulamadım da. Daha yeni başladım zaten. Hayır ya. O mermi de olsaydı öldürüyordum da. Şöp şöp su sesi. Ha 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 ha. Yazık. Oho oha. Baba sakin. Bas ultiyi sen de. Helal helal, bizimki daha iyi böyle. Şöp şöp su ses. Oh, deniz koktu. Hayır ya bak. O ulti olmasını bekledim. Şimdi ultimi basacağım. Hiper şarjı da basacağım. Adamların içinden geçeceğim. Şıp şıp su sesi, su sesi, su sesi, şıp şıp su sesi, su sesi, su sesi. Hayır ya. Olamaz ya böyle bir şey. Ne güzel gol atıyordum. İnternet gitti. Heh, geri geldi. Sağ taraf. Babayla zor yarışırlar tam. Babayla niye yarışıyorlar? Gol. Oo! Babayı kırmışlar. 36 kademe oldu. Tekrar oyna.
Allah, oyun başlamış. Gol. Ulti bas Frank. Frank ulti bas. Gel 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 gel. Ölmüyordu, ölmüyordu. Koş koş. Koş. Gel lan gel. Hayır. Hayır. Ulti at. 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 At sana ya. At. Ankara Messi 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 Messi. Ankara Messi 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 Messi. Hayır ya, ultiye basamadım. 1-0 öndeyiz lan. Hayır hayır, dogum gitti. <laughs> Ya sosisli gitti. Hayır, atamadı. 60 baba. Babayla zor yarışırlar. Babayla niye yarışıyorlar abi? Oha. Dogla bayağı iyi kasıyor şu an. Bu ne? La stikinden dolayı U almış. Ben de merak ettim. Bastım. Birinin şeyiymiş. İlk olarak patabin. Patabin patabin patabin. Oha. Git hadi git. Git. Onu da öldürürse var ya. Oo. Baba yargı. Oo, bu Frank çok iyi ya. Hiç olmadık yerden çıktı, golünü attı, ne bakıyorsun? Oh, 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 oh. Tamam.
Şu an deniz kenarı bomboş. Deniz anaları, balıklar ve ben. Uf. Allah bak iyi başladı zaten. O tek attım adama. <laughs> 5520 canı 500 500 5520'den az. Adamın Oğlum ya. Karşı takım çok iyi karakterleri var. Bak Jackie Fenning'i durduruyor. Dog'la vs atıyor. Sen de karşı oraya geliyorum. Bizim kit zaten az canlı. Kit. Bak Dog artık kit de aldı. Bu iyi bir şey. Ama şimdi Frank tek başına ne yapacak? Bak bu takım bizi çok zorlayacak. Bizi çok zorlayacak. Ho ho, gol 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 Ankara Messi Messi. Bizi zorlayan takım zaten. İstediği gibi zorlasın, biz onları yine yeneriz diyecektim. Pek öyle olmuyor şu an. O babayla zor yarışırlar peltek. Sanki mermer mermer. Oo gol be. Oğlum biz çok iyi olduk. Bunlar kaç kişiye mi göndersin? Adam çıktı, ben de çıkayım. Adam çıktı. 62 kupa. Oo. 600 kupa. Bak. 581. 600 olsun da video biter. Video biter. Yani iki maç falan kazanmam lazım.
Herkesin işi varsa benim de işim var yani arkadaşlar. Okullar başlayacak. Benim de çalışmam lazım. Okullar başlayacağı için düzenli olarak video atamam ama bence atarım. Atacağım. Sizin için düzenli videolar atacağım okul zamanında. Okul zamanı direkt full düzenli video atacağım. 10 canlıyım, beni bile öldüremediler ha. Babayla zor yarışırlar. Babayla niye yarışıyorlar? Ya bakın. Arka sese müzik eklesem. Ekleyeceğim. Bazı bölümlerde arka sese müzik ekleyeceğim. Bak lütfen videoyu iyi sonuna kadar izleyin. Sonra diğer işte izlenme şeyi düşüyor. Yorumda gitme. Hayır, gidemezsin. Durdurun. Biri durdursun şu yaşlıyı. Biri şu ihtiyarı durdurmalı. Hoppa. Hayır, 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 hayır. Ölseydim kendim var. Gol. İşte bu be. Ya. Biri şu ihtiyarı hemen durdurmalı. Heh. Hadi. Bakalım kaç kupa. Ha, 6 kupa gerekli. 6 kupa, 6 kupa. Diğer videoda 400 kupa kasıp 30.000 kupa olmayı düşünüyorum. Böyle böyle kasarsam ben. Hadi bakın klanıma gelin de. Türkiye birinciliği. Klanda amacımız Türkiye birinciliği. Hayır hayır. Oha, ben o adamlar beni uzaktan saldırıyla kestiler. Hep uzaktan saldırı hep. Bunların uzaktan saldırı olması çok kötü oldu bu arada. This song, 2 second song. This song. Oo, adam beni kesiyor. Bir tek Mandy var bizde uzak vuran. Edgar'da. Ortaya yakıştı baba. This is song, the second song, this song, this song. Hayır, öleceğim, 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 öldüm ya, öldüm. Öldüm, öldüm, öldüm. La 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 var. Chicken.
O efekti görüyor musun? Allah Allah hayır. Allah Allah. Badır baba, badır baba, günlük elma. Oğlum adam kaçtı. Gidiyor gidiyor gidiyor. Adamsınız. 0-0 hala. 0-0. Dakika. Gol be. İşte bu. Hoppa. Sosisliği gördünüz mü?
2 seconds dog this 2 seconds dog this dog dog.
SS Legend gol attı. Maç bitti. Bizim de videomuz bitti. 30 bin. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Görüşmek üzere, görüşürüz.